Herkese merhabalar. Bugün 10 Ekim Salı 10 koşulu Kocaeli programını değerlendirmek üzere karşınızdayım. Günün birinci koşusunda İstanbul Sentetik pistinde görmüş olduğu yarış sonrası iç pistte yapmış olduğu hazırlıklarında formunu geliştirdiğini belli eden ve ilk kez çıkacağı kaba kumdan etkilenmediği takdirde çok farklı yarış koşmasını beklediğim 7 numaralı Duchess Müller benim ilk atım. Kocaeli'ndeki ilk yarışı tatminkar olan ve daha sonraki hazırlıklarında formunu geliştirdiğini belli eden 1 numaralı Archmon ve ilk yarışında bir varlık gösteremese de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında toparlanmaya başladığını belli eden ve Lion Victory gibi bir safkanın kardeşi olan 9 numaralı Roberta'dan bugün etkili bir performans bekliyorum. 7-1-9 ekonomik kuponlar için önereceğim ilk 3 isim. Daha sonra çizgi arkasında ilk kez start alacak olan taylardan İdman Yönü'nden hazırlıklarını beğendiğim 3 numaralı Felicette ve koştuğu her yarışta formunu geliştirmeye başlayan 4 numaralı Polyglot kuponlarınızda bulunması gereken diğer isimler olacaktır. Günün ikinci koşusu olan 4 yukarı Araplara ait şartı 4 mücadelede benim birinci altılı ganyan'daki bankom bu koşuda olacak. Bu isimse etkili formunu muntazam idmanlarıyla koruyan ve lehine mesafede koşu gidişatında lehine olduğunu düşündüğüm 8 numaralı Korkmaz Efe'yi sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 3. koşusunda yarış hazırlıklarını İzmir'de Jockey Ali Yıldız idaresinde sürdüren ve bu yarışı yapmış olduğu 1002-24'lük işindeki çok iyi görüntüsüyle Aprilete Preto benim ilk atım olacaktır. Grubun en tecrübeli ismi olup son ikinciliğiyle tekrar formunu yükseltmeye başladığını belli eden 10 numaralı The Best Berfin ve son ikinciliğiyle çıkışa geçmeye başladığını belli eden İdman pistindeki hazırlıklarını da beğendiğim 4 numaralı Wrong Hampton kuponlarınızda bulunması gereken bir diğer isim olacaktır. 1-14 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim. Daha sonra çizgi arkasına yine ilk kez koşan taylardan yarış hazırlıklarını beğendiğim 6 numaralı Charlotte Eray Çizik idaresinde kuponlarınızda bulunmasını öneriyorum. Günün 4. koşusunda ben iki safkanın rakiplerinden biraz önde görüyorum. Bunlardan ilki ilk kez Kocaeli pistine gelecek olmasına rağmen Ankara'dan iyi durumda gelen 1 numaralı Hadaf benim ilk şans verdiğim isim olacaktır. En ciddi rakibin ise sürpriz yaparak kazandığı koşu sonrası İstanbul pistindeki yapmış olduğu hazırlıklarında daha da iyi duruma geldiğini, son yaptığı 848 24.3'lük işini de belli eden 5 numaralı Kezin Katsu en ciddi rakip olacaktır. 1-5 bu koşu için yeterli olacak görüşündeyim.
Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın startı veriyoruz. Ben bu koşuyu biraz kalabalık tuttum. Bu onlardan ilk atım son koşusunu kesinlikle ölçü almadım ve bu yarış için yapmış olduğu 48-36-24 işindeki görüntüsünü çok beğendim. 4 numaralı Caka'dan bugün etkili bir performans bekliyorum. İlk şans verdiğim isim. İlk kez Kocaeli pistine çıkacak olmasına rağmen iyi durumda bu koşuya geldiğini öğrendiğim 11 numaralı Right Now Just Eray Çizik idaresinde ilk rakibi olacaktır. Daha sonra istikrarlı yarışlarıyla her geçen gün formunu daha da geliştiren 7 numaralı Nicolas Mati ve son yarışını ölçü almadığım Kocaeli pistinde zaman zaman etkili performanslar sergileyen ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Efsane Can ekonomik kuponlar için önereceğim bir diğer isim olacaktır. 4-11-7-2 ekonomik kuponlar için önereceğim 4 isim. Çizgi arkasında 2 isim daha önermek istiyorum sizlere. Bunlardan ilki yine ağır kilo olmasına rağmen istikrarlı yarışlar koşan 3 numaralı Speed Point ve ilk kez gelecek Kocaeli pistinde farklı bir yarış koşması beklediğim uyum sağladığı jockey ile 5 numaralı Aero kuponlarınızda bulunmasını önereceğim bir diğer isim olacaktır. Günün 6. koşusuyla birlikte 1. altılı ganyanın sonlandığımız bu koşuda istikrarlı yarışlarını son kazandığı koşuyla belli eden formunu koruyan 8 numaralı Demir Adam lehine mesafede benim ilk atım. Rakip hanesinde son koşusunu kesinlikle ölçü almadığım bu mesafelerde istikrarlı yarışlar koşan 5 numaralı Sarrafşah ilk rakibi. Daha sonra son ikinciyle tekrar çıkışa geçmeye başlayan ve lehine mesafede önde fazla pres yemediği takdirde düzlüğü diri dönmesi halinde 3 numaralı Ardahan'dan da etkili bir yarış gelecektir. Ve son olarak çizgi önündeki bir diğer isimse İzmir'de kazandığı yarış sonrası etkili formunu muhafaza eden ve koşu gidişatının gene lehine olduğunu düşündüğüm 7 numaralı Doruk'un Ayazı demek istiyorum. 8-5-3-7 ekonomik kuponlar için önereceğim 4 isim ve çizgi arkasında bir isimse tekrar son ikinciliğiyle çıkışa geçmeye başlayan ve bu mesafenin rakipler içerisindeki en performanslı ismi durumundaki 10 numaralı Yeşilkale'yi de kuponunuzda muhakkak bulundurun diyorum. Ve günün 7. koşusu olan 3 çıkar İngilizlere 5 şart yamak 2 koşusunda bu koşuda benim ilk şans vereceğim isim ağır kilosuna rağmen bu gruptan farklı bir isim olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Blind Empire olacak. Apprentice tarafından İstanbul'da yapmış olduğu son galobunda oldukça beğenimi kazanan bu safkandan etkili bir performans bekliyorum. Sevdiği pist ve mesafede ilk şans verdiğim isim.
Daha sonra rakip hanesinde son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. İstanbul Sentetik'te başarılı bir yarış koşmasa da bu kez sevdiği piste dönen ve Apprentice tarafından iyi idare edilmesi halinde 4 numara Ada Kızı en ciddi rakip olacaktır. 1-4 ekonomik kuponlar için önereceğim iki isim. Daha sonra çizgi arkasında rakipler biraz sert görünse de son kazandığı yarış sonrası etkili formunu muhafaza eden ve rakiplerine oranla kilo avantajı bulan 9 numaralı İzmit Aslanı ile yaklaşık 70 günlük bir arasına rağmen bu koşuya iyi şekilde hazırlanan ve düzlükte etkili gelmesini beklediğim 2 numaralı Akıncı'nın da kuponunuzda bulunmasını öneriyorum. Ve günün 8. koşusunda bu için yapmış olduğu hazırlıklarını beğendiğim ve Bursa'dan iyi durumda geldiğini gördüğüm 2 numara Airfield Cem Altun idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. İlk ciddi rakibinin kazandığı yarış sonrası etkili formunu muhafaza eden 3 numara Nice olmasını bekliyorum. 2-3 ekonomik kuponlar için yeterli gibi gözükse de istikrarlı yarışlarını koruyan, biraz mesafe kısa gibi gözükse de Nevzat Avcı idaresindeki Kevin Lomax bu iki safkanın en ufak hatasını affetmeyecek forma sahip. Günün 9. koşusu olan iki yaşlı İngilizlere ait Maiden mücadelede benim ikinci altılı ganyan genelindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isimse start almış olduğu iki çim yarışında tatminkar dördüncülükler elde eden ve bu yarış için yapmış olduğu işindeki 850 24,5'luk işindeki genel görüntüsünü çok beğendiğim ve bu pistte çok etkili koşacağına inandığım 7 numaralı Bakşi'yi siz yarışseverlere banko olarak öneriyorum. Ve günün son ayağında ekonomik kuponlar için 3 ve çizgi arkası 5, toplam 5 isme şans verdim. Bunlardan ilki son dördüncülüğe tekrar çıkışa geçmeye başladığını belli eden ve yarış günü pisti biraz nemli bulması halinde çok daha farklı koşacağını düşündüğüm 9 numaralı Algoritma benim ilk atım. Rakip hanesinde son ikinciliğiyle formunu yükselttiğini belli eden ve müsait kiloyla bu koşuya katılacak olan 10 numaralı Lucky Brown ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra kazandığı yarış sonrası etkili formunu muntazam idmanlarıyla koruyan 4 numaralı Buldozer demek istiyorum. 9-14 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim ama at yazmak isteyen yarışseverlere İstikrarlı yarışlar koşan ve önde tempoyu belirleyecek isimlerden olan 5 numaralı Person Prince ve son ikinciliğiyle tekrar formunu yükselttiğini gördüğüm 6 numaralı The Life King bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. 9, 14 ekonomik kuponlar için önereceğim. 3 isim çizgi arkasında 5 numaralı Person Prince ve 6 numaralı The Life King diyemek istiyorum. Tüm yarışseverlere bol şans dilemeden önce kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol şanslar.